Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Çin, zorla çalıştırmayla üretilen ürünleri Avrupa'ya ihraç ediyor. Çin kaynaklı sosyal medyadan alınan video görüntülerinde Doğu Türkistan'daki Çin fabrikalarında Uygur Türklerinin köle olarak çalıştırılması sonucu dikilen giysilerin Avrupa'ya ihraç edildiği öğrenildi. Videoda konuşan fabrika sahibi Çinli konuşmasında fabrikada 200'den fazla kadın işçinin çalıştırıldığını, fabrikanın 2,5 yıldır faaliyette olduğunu ve fabrikada üretilen giysilerin Avrupa'ya ihraç edileceğini söylüyor. Bilgilere göre bu fabrikada zorla çalıştırılan Uygur kadınlar personel ve okul üniformaları dikiyor. Çinli öğretmenin Uygur öğrenciye şiddet görüntüsü infial yarattı. Doğu Türkistan'ın Kaşgar ilinde bulunan bir okulda görevli Çinli öğretmenin nedeni bilinmeyen konu üzerinde bir kısım Uygur Türk'ü öğrenciye sınıf ortasında sıraya dizip aralarındaki birini ne dedin sen diyerek ardı ardına tekme tokat dövdüğü anın görüntüsü toplumda infial yarattı. 21 Aralık'ta basına sızan video görüntüsüyle ilgili ulaşılan bilgilere göre 21 Aralık'ta basına sızan video görüntüsüyle ilgili ulaşılan bilgilere göre olay Kaşgar'a bağlı Peyzavat ilçesinde bulunan okulda meydana geldiği belirtiliyor. Bilgilere göre ortaokul 3. sınıfta meydana gelen olay sınıftaki diğer Uygur öğrenciler tarafından kaydedilerek Çin kaynaklı sosyal medyada yayılıyor. Ancak Çin polis güçleri başlangıçta videonun bir aldatmaca olduğunu ve kimsenin paylaşmaması doğrultusunda bildiri yayarak olayı örtbas etmeye çalıştığı, daha sonra ise Doğu Türkistan'da büyük yankı uyanınca Feyzabat İlçe Emniyet Müdürlüğü 31 Aralık tarihinde bir yazılı açıklamayla yetkili makamların olayı araştırmakta olduğunu, Çinli öğretmene yasal işlem başlatıldığı ve şiddet gören öğrencide kulak yaralanması olduğunu açıkladığı öğrenildi. Bakan Çavuşoğlu, Uygurları Çin'e iade etmiyoruz. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Çin'le imzalanan suçluların iadesi anlaşmasının mecliste henüz onaylanmadığını, Pekin'in Türkiye'deki Uygurların iade talebinin de Ankara'dan karşılık bulmadığını söyledi.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu 2020 dış politikasını değerlendirme toplantısında soruları yanıtlarken Türkiye ve Çin arasında 2027'de imzalanan ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin henüz onaylamadığı suçluların iadesi anlaşmasına ilişkin sorular üzerine Türkiye'nin birçok ülkeyle mutat suçların iadesi ya da adli işbirliği anlaşması imzaladığını belirterek fakat Çin'le olan bu anlaşmayı Uygurları Türkiye Çin'e teslim edecek diye yorumlamak doğru değil değerlendirmesinde bulundu. Anlaşmanın suçluların iadesiyle ilgili olduğunun altını çizen Çavuşoğlu, bugüne kadar Çin'in Türkiye'deki Uygurlara yönelik iade taleplerinin olduğunu ancak Türkiye'nin bu konuda adım atmadığını belirtti. Çavuşoğlu, teröristlerle masum insanlar arasında ayrım yapılması gerektiğini söylüyoruz. Aynı şekilde bunun suistimal edilmemesi gerektiğini de söylüyoruz. Herkese söylüyoruz, Çin'e de diğerlerine de. Yani terörle mücadele bahanesiyle masum insanlara zulmetmeyi biz kabul etmeyiz ifadesini kullandı. Bu anlaşmanın herkesle imzalanan suçluların iadesine yönelik rutin bir anlaşma olduğunu, Uygur Türklerine yönelik olmadığını belirten Çavuşoğlu, bu anlaşmayı onaylayıp onaylamamanın meclisin takdirinde olduğunu vurguladı. Çinli Başkonsolos Zhu Wei, Çin aşısı Çin'de yasak dedi. Çin'in İstanbul Başkonsolosluğu Zhu Wei, A Haber'de inanılmaz bir itirafta bulunarak Türkiye'ye getirilen aşının faz 3 aşamasında olduğu için Çin'de kullanılmasının yasak olduğunu ifade etti. Başkonsolos Wei, Türkiye'de satılan aşılar hakkında A Haber'in canlı yayın programında yaptığı açıklamada faz 3 aşamasında olan aşıların Çin'de yasak olduğunu ancak bir yasa değişikliğiyle sınırlı alanlarda kullanımına izin verildiğini vurguladı. Wei açıklamasında şu ifadeleri kullandı. Faz 3 aşamasındaki aşıların henüz yasal bir şekilde izin verilmedi. Şu an aşıların Çin'de kullanımı yok ama Çin'de yasanın formalitelerini aştıktan sonra faz 3 aşamalarında olan aşıların paralel bir şekilde yasaya göre çok sınırlı olan alanlarda ciddi durumlarda kullanılmasına izin verildi dedi. Gözlemciler Çin'in Doğu Türkistan'da Türkleri yok etmek için zorla kürtaj ve kısırlaştırma başta olmak üzere soykırıma varan insanlık dışı cinayetler işlediği apaçık ortadayken, asil Türk milletinin vücuduna direkt müdahale edilmesi söz konusu olan aşılama programına Çin gibi ilelebet Türk ve İslam düşmanı bir toplumun bile kullanmadığı gen bazlı aşılara dahil ederek belki de yüzyıllar içerisinde bir daha asla gelmeyecek olan Türkleri yok etme fırsatını kendi ellerimizle Çin'e sunmuş bulunuyoruz düşüncesinde olduğunu kaydetti. Ayrıca Independent Türkçe'nin Çin onaylanmamış aşıları Uygur Türkleri üzerinde deneyecek başlıklı 21 Aralık 2020 tarihli haberine göre Çinli otoriterlerin bahsi geçen Çin'de kullanılması yasak aşıları Doğu Türkistan'daki Uygur Türkleri üzerinde denemeyi planladığına dair bilgiler bulunuyor.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.